Bu arada beni sinir etme Erhan. Sana laf sokmadık. Tamam mı? Allah'ım ya, sana laf sokmadık. Allah'ım ya. Soksaydık o zaman derdik ki laf soktuk derdik, ezip geçtik derdik, evet derdik. Ne alaka? Ha, ne alaka? Beni sinir edemezsin Erhan. Allah'ım ya. Zaten Puru benim kardeşim derdi ki, yorum yapardı bana. Puru derdi ki Caner derdi, ben de efendim derdim. Erhan bize laf soktu derdi. Sen mi laf soktun derdim ama kim laf soktu sana, kim? Arkadaşlarım mı laf soktu? Biz mi soktuk? He? Biz o kadar senin arkadaşız bu arada. Anladın? Bu arada sana laf sokmadık, ezip geçmedik. Nankör değiliz biz. Sensin nankör. Nankör herif. Hem gelmiş bize tehdit ediyor. Ne alaka lan, ne alaka? Ne alaka? Allah'ım ya. Ne alaka? Tövbe ya. Ne alaka? Ben bir kere arkadaş buldum. Bir ağda bana kimse beni oyuna almadı. Anladın? Beni kimse oyuna almadı. Arkadaş olmadık. Anladın? Ben nankör değilim. Anladın? Hı. Beni zaten oyuna almıyorlardı. Sevmiyorlardı. Zaten küçük etmişti okulda. Rapor alıyordum hep. Anladın? Üzülüyordum. Ağlıyordum. Allah'ım ya. Geldi bu başlattı. Değil mi? Ben senin o kadar dostunum. Bir de gelmiş bize laf sokuyor. Aferin. Senin bu kadar arkadaşız. Bir de diyor ki laf siz nankör dediniz. Tamam, biz nankörüz. Biz nankörüz. Allah korkumuz yok bizim. Allah'ım ya. Allah korkum var benim. Anlıyorsun? Allah korkum var benim. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Bir kere diyorsun ki, yoruma baktım, diyorsun ki seni ezip geçeceğim diyorsun. Ne alaka? Allah'ım ya. Ben sana laf sokmadım bir kere. Allah'ım ya.
Ne kadar acımasız bir insansın ya. Ne kadar ya. Herkes acı çekiyor ya. Sen asıl sen. Ben de çekiyorum. Allah'ım ya. Bir kere kardeşim olmadı, bir kere. Bir kere. Bir kere bana insanlık yapmadılar. Bir kere. Ama ne oldu? 2A'da bana iyilik yaptılar. Dediler ki seni oyunu alacağız dediler. Ben de araştım. Beni aldılar. Ben de sevdim onları. Ben de uğraştım. Ben de çabaladım. Anlıyor musun? Ben de çabaladım. Çok çabaladım ben de. Ne kadar çabaladım biliyor musun? Ne kadar çabaladım biliyor musun? 100.000 çabaladım. Ben bir kere kimse bana iyilik yapmadı. Ama ne oldu? 2A'da bana iyilik yaptılar. 2A'da. Ben sana laf sokmadım. Arkadaşlara laf sokulmaz. Anlıyor musun? Arkadaşlara laf sokulmaz. İhanet edilmez. Biz laf sokmayız dedik ya. Anlıyor musun? Anlıyor musun Erhan? Anlıyor musun? Biz sana küfür etmedik. İhanet etmedik. Çalışkanım ve çalışkan olacağım. Anlamıyor musun? Çabaladım, çabaladım, çabaladım. Ya artık yeter. Artık bana da yazık değil mi? Artık bana da yazık değil mi? Bana da yazık değil mi? Söyle. Ben sana bir kere laf sokmadım. Ben de Poro için üzüldüm. Poro kardeşime şey yaptım, iyilik yaptım. Herkese iyilik yaptım. Anlıyor musun? Öğreten annem, babam öğretti beni. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun kardeşim beni? Bir kere benim kardeşim olmadı. Ben Poro üzülürken ben de çabaladım. Poro için çabaladım. Yanındaydım onun ben, yanındaydım. Arkadaşımın yanındaydım. Herkese. Berat, Mehmet, Poro. Herkesin yanındaydım ben bu arada. Üzüldüğünde ben de yanındaydım. Ben de yanındaydım. Ben de diyordum ki üzülme diyordum. Ben de üzülüyordum. Anlıyor musun? Ben de üzülüyordum. Kardeşlerimin yanındaydım ben. Anlıyor musun? Kardeşlerimin yanındaydım ben.
Bize nankör diyemezsin. Biz sana nankör demedik. Demedik demedik. Niye? Niye nankör diyorsun? Niye? Erhan niye? Bize çocuk arkadaşlarına laf sokmayı ayıp değil mi şimdi? Ben de sana desem hoşuna gider miydi?
Ne oldu oğlum?
Yok bir şey baba. Erhan'a bir şey anlatıyorum. Zaten bak çapalıyorum, uğraşıyorum, koşuyorum bak. Ben bir kere Pro'nun yanındaydım, diyordum ki iyi misin kardeşim diyordum. Benim bir kere kardeşim olmadı. <clears throat> Anlıyor musun? Anlıyor musun Erhan? <clears throat> Benim gururumla oynayamazsın bu arada. <clears throat> Ben de çapalıyorum. Bana da yazık. Pro'ya da yazık. Ben Pro'ya diyorum ki üzüldüğünde iyi misin kardeşim diyordum. Yanındaydım onu. Yanındaydım. Çabalıyordum. Pro için çabalıyordum. Giriyordum. Kardeşim için giriyordum. Mehmet için giriyordum. Ama ne yaptın Erhan? Kalbimi kırdın. Bizi kalbimiz kırdın. Bu arada arkadaşları laf sokmak iyi bir şey değil. Ben sana söyleyeyim. Nankör demek çok ayıp. Biliyorsun değil mi? Ben sana desem hoşuna gider miydi? Ben seni hiç sattım mı? Satmadım. Satmadım da satmadım. Sen benim can dostumdun. Ne oldu? Sattın beni. Aferin sana. Yani artık video bırakıyorum yani artık. Tamam sen haklısın tamam. Ben ağlıyorum şu an değil mi? O kadar çabaladım ama. Çabaladım çabaladım. Kardeşim için çabaladım. <clears throat> Anlıyor musun? Ben nankör değilim. Anlıyor musun? Ben nankör değilim.